Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da arkadaşlar tam da şu anda aklındaki kişinin sana karşı en gerçek duygusu ve düşüncesi nedir diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de mutlaka kanalım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. E, bunun dışında sizden bir beklentim yok. Umarım tüm videolarım sizlere faydalı olur. E, her zaman bu enerjilerle hareket ediyorum ve niyet alıyorum arkadaşlarım. Evet, hadi bakalım günün kartıyla bir başlayalım. Bugün ne duymanız gerekiyor? Evet, şöyle geldi. Sana yardım ediyoruz. Sana yardım ediyoruz. Şöyle söyler. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven mesajı geldi sizler için. Peki, aklınızdaki kişi şu anda nasıl bir ruh halinde? Ona bir bakalım. Evet, kendini ifade eden enerjilerde aklınızdaki kişi. Ee, yaratıcı enerjilerde arkadaşlar. Herhangi bir iş ortaya koyuyor olabilir. Yani böyle yaratıcı e, bir işte çalışıyor olabilir. E, yoğun etkileşim gerektiren, yoğun düşünme ve ilham gerektiren bir işte çalışıyor olabilir. E, kendini bir şekilde ifade ediyor arkadaşlar. Ya bu şekilde ifade etme durumu olabilir ya da e, belki de kendisini başkalarına karşı çok rahat enerjilerle açtığı, düzgün ifade ettiği ya da düzgün ifade etmeyi arzuladığı bir takım enerjilerde de olabilir. E, ve bu kişide bir değişim meydana gelmiş, e, ilerlediğini düşünüyor arkadaşlar. Özellikle kendini ifade etme konusunda bir ilerleme olabilir bu. Tabii ki bunun dışında işbirliği olabilir, fedakarlık olabilir, e, bir takım yanlışları düzeltme anlamında bir ilerleme olabilir. Ama ne olursa olsun burada bir e, ilerleme durumu söz konusu. E, ve bu kişi biraz evvel dediğim gibi yaratıcılık gerektiren bir e, işte çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ee, Burada da işbirliği içinde ilerlediğini söylüyor bize. Ee, ve bu kişi arkadaşlar e, bir takım sözler vermiş fakat bu sözleri tutamamış gibi gözüküyor. Ee, ya da bu kişiye bir takım sözler verilip tutulmamış da olabilir. Bunun vermiş olduğu aşırı bir gerginlik durumu söz konusu ve bu durum kişide bir karışıklığa sebep oluyor, bunu söyleyeyim. Ee, bunun dışında kibir enerjilerinde güvenliğine çok önem veriyor. E, yönetim kademesinde çalışan biri olabilir ya da bu tarz bir pozisyonu gözüne e, kestirmiş ve hedef olarak belirlemiş olabilir ve bu anlamda da gücünü ortaya koyuyor olabilir. Ya da otoriter e, bir insan olabilir arkadaşlar. İnsanları yönetmek isteyen, e, yönetilmek değil de yönetici pozisyonda olmak isteyen biri olabilir.
İnsan ilişkilerinde de e, ve e, ne yapabilirimin e, peşinde aslında biraz sınırlarını zorluyor e, gibi de gözüküyor. E, bunun dışında gençliğin toyluğu kartını verdi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi gerçekten çok genç ve çok toy enerjilere sahip olabilir. E, ya da yaştan bağımsız bir şekilde belki de bir takım toyluklar ve cehaletler içinde olduğunu söylüyor. E, burada da e, bu toylukta e, aşırılıkları verdi. Baştan çıkma durumlarını verdi. Yalancılık, sorumsuzluk ve bir şeyleri kabul etmeme durumlarını verdi. Yani bu kişi şu anda bu özelliklerinden dolayı e, kendinden memnun olmayabilir ve bazı zihinsel çözümler e, üretmeye çalışıyor olabilir. Üzerindeki bu toyluğu atmaya çalışıyor olabilir. E, arkadaş ve aileleri, ailesiyle arası iyi gibi gözüküyor arkadaşlar. E, anne baba ile olan ilişkiler, e, aralarındaki sevgi, birbirlerine karşı e, örnek davranışları var gibi gözüküyor. E, ve bunun dışında da bu kişi bazı konularla alakalı bir kavrayışa gelmiş. Bu kavrayış da şöyle: kendini baskıladığını fark etmiş arkadaşlar. Pek çok konuda olabilir bu. Sizinle ilgili olur, günlük hayat olur, amaçlar, hedefler olur. Burada bir baskılama durumu var. Belki bir kısmı farklı insanlar tarafından baskılandığını düşünüyor olabilir. Bundan dolayı da bu konuyu çok fazla düşünüyor. Enine boyuna düşünüyor. Hırs yaptığı bazı durumları var. Ama burada verdiği kadarıyla bu kişinin de zaten kendi içinde kendini sınırlayan bir yapısı var arkadaşlar. Dolayısıyla birazcık bu konular üzerinde düşünüyor. Ve aynı zamanda da bir geri dönüş kartını verdi burada. Bu kişi herhangi bir yere tekrar dönmüş ya da dönme niyetinde olabilir. E, ayrıldığı bir şehre dönmek, ayrıldığı bir insana dönmek, e, bir sözünden cayıp e, o sözün tam tersi bir davranış içine girmek, risk almak e, durumuna gelmiş gibi gözüküyor. Ve bazı bağımlı olduğu durumları da var bu kişinin arkadaşlar. Maalesef ki bağımlı olduğu koşulları var. Biraz da bunlarla yüzleşiyor gibi gözüküyor. E, ve bir kısmı da arkadaşlar tanınmak istiyor. E, etrafında tanınmak, sizin tarafınızdan tanınmak, kabul görmek e, bu kişi için e, önemli gibi gözüküyor. Tanınmak ve kabul görmek. Peki sizinle ilgili enerjilere bir bakalım. Bu kartlardan devam edelim.
Evet. Sizinle ilgili enerjilerinde neler var bir bakalım arkadaş, arkadaşlar. Evet. Şimdi burada e, duran bir enerji olabilir aklınızdaki kişiyle. E, ve bu kişi şu anda anlık enerjilerde birazcık bu durumu e, yönlendirmek istiyor arkadaşlar. Yani duruma bir hareket kazandırmak istiyor. Diyor ki çok fazla sükunet içinde kaldık, çok fazla hareketsiz kaldık. Belki dikkatimizi farklı yönlere e, kanalize ettik. İş olur, aile olur ama birbirimize gereken e, e, özeni, vakti, zamanı, e, odaklanmayı veremedik diyor. Dolayısıyla burada bu kişi bazı konularda harekete geçmek ve liderlik etme niyeti içinde. E, fakat bazı konularda kendini son derece haklı görüyor. Yani eğer siz de diyorsanız ki ben haklıydım, e, kişi burada biraz böyle kendini haklı gördüğü bir pozisyonu devam ediyor, devam ettiriyor. Kibir durumu burada da çıktı arkadaşlar. E, kişi kibirli olabilir e, ve sizin üzerinizde de bir etki yaratmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Hatta ve hatta bir kısmı sizin fikirlerinizi ortadan kaldırıp tamamıyla çürütme niyetinde olabilir. Çünkü dedik ya kendini haklı görüyor ve asimilasyon. Yani burada bazı konularda bir yok edicilik durumu da söz konusu. Kendine benzetme e, durumu da söz konusu. Bazı konularla alakalı hoşgörüsüz davranabilir size ya da böyle davrandıysa, hoşgörüsüz davrandıysa bir kısmı da bunları değiştirmek istiyor olabilir arkadaşlar. Burada biraz bireysellik öne çıkıyor, bunu gördüm. Kendini savunma öne çıkıyor ve bu kişinin maalesef ki değiştiremediği inanç kalıpları var. Bu yüzden de belki de kendisini size benzetmek istiyor. Kendisi değişemediği için, kendini belki güncelleyemediği için sizin bazı fikirlerinizi kendisine uygulamak istiyor olabilir. Yani kendine benzetmek istiyor olabilir. Burada bir asimile durumu söz konusu. Bunun dışında size karşı enerjilerinde sizi çok cazibeli görüyor arkadaşlar. Onun üzerinde bir etki sahibi olarak görüyor. Çok gizemli görüyor arkadaşlar. Yani her şeyinizi bu insana anlatmıyor olabilirsiniz. O yüzden de sizinle ilgili henüz ulaşamadığı bir takım bilgilerin olduğunu söylüyor. Ee, ve ne olursa olsun bu onda bir cazibeye yol açıyor, bir etkiye yol açıyor. Hatta bir kısmı sizi araştırıyor olabilir ya da araştırma hissiyatına e, bürünüyor olabilir. E, böyle bir motivasyonu da var kişinin, bunu söyleyeyim. Ve burada da verdi arkadaşlar bir hareket enerjisi var. Her iki kartta da bir ilerleme fikri var. Sizinle ilerlediği aranızdaki o durgunluk e, enerjisini, hareketsizlik enerjisini e, ya da farklı konulara odaklandıysanız bunları ortadan kaldırıp e, ilerlemek istiyor. Size karşı bağlılığı var, bir o kadar da menfaati var, bunu da söyleyeyim. Ve sizinle ilgili e, durumlarla e, alakalı olarak sabit fikirli olabilir aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ama ne olursa olsun bu kişi e, ilerlemek istiyor. Hatta burada başlangıç kartını verdi, dönüşüm ve değişim kartını. Kesinlikle bir ilerleme istiyor ve diyor ki bu sefer Zamanı en iyi şekilde değerlendireceğim. Burada momentumu vermiş. Yani doğru yer, doğru zaman, doğru hamle, zamanın iyi kullanılması, kullanılması, belki gereksiz sözlerin söylenme, söylenmemesi, daha az ve öz kelimelerle konuşmak, birbirine bunları ifade etmek e, bu kişi için önemli gibi gözüküyor. E, ve safhaları ayırmak istiyor arkadaşlar. Evet, her iki kart da bunun altını çizdi. Yani sizinle olan ilişkisini e, bu kişi hızlıca böyle olduya bittiri, bittiye getirme e, niyetinde değil de böyle safhalara bölme niyetinde. İşte önce şu bir olsun, sonra şunu yaparız. Bu bittikten sonra şöyle olur şeklinde bana kalırsa böyle planlı programlı kafasında e, bölümlere ve safhalara ayırmış e, gibi gözüküyor. Bu konuda ben bu kişinin planlı programlı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve e, bunun dışında da eğer bu kişi sizi kaybettiyse arkadaşlar bir geri kazanma niyeti de var. E, şu anda tek başına kaldığını düşünüyor. Sizin ona etki ettiğiniz kadar etki eden insanlar da yoksa e, burada e, çok yalnız olduğunu söylüyor ve diyor ki evet bir şeylere dayanmaya çalışıyorum. Belki çok sert gözüküyorum dışarıdan, çok e, pervasız gözüküyorum ama ne olursa olsun seni kaybettiğim için çok pişmanım ve seni geri kazanmak istiyorum diyor. Evet, enerjiler de bu şekilde geldi. Şimdi duygularına, düşüncelerine bir bakalım arkadaşlar. Duygulara, düşüncelere bir bakalım. Evet, sizinle ilgili çok büyük pişmanlığı çıktı ilk etapta arkadaşlar. Bu pişmanlık da ne biliyor musunuz? Aslında ona çok iyi gelen bir yanınız olmasına rağmen yeterince sizi sahiplenememiş bu kişi. Yani dört elle sarılmamış size. E, belli bir noktada sizi bırakmış olabilir. Belli bir noktada e, bir sınır çizmiş olabilir. E, ya da yanınızda olması gereken anda e, uzaklaşmış olabilir. Dolayısıyla bunun vermiş olduğu pişmanlık çok yoğun bir şekilde çıktı. Beni sarıp sarmalayan bir insan. Gerçekten de etkilendiğim biri diyor sizin için ki İmparatoriçe kartını verdi. Fakat tüm bunlara rağmen arkadaşlar sizi takdir etmek yerine, sahiplenmek yerine tam tersi bir davranış içine girmiş. Dolayısıyla bu onun şu an için bir pişmanlığı olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani gereken değeri vermemek, takdir etmemek, E, ve belki de kendi kişisel mutluluğuna e, ve tabii ki sizin de mutluluğunuza sırt çevirme gibi bir durum içinde olmuş. E, kişi bununla ilgili bir e, duyguyu, düşünceyi burada bize verdi ve dolayısıyla e, bu kişi e, sizinle e, uyumlanamadığını söylüyor. Yani kendi kişisel durumlarından dolayı, özel durumlarından dolayı, yani e, dengede kalamadığı durumlardan dolayı ya da bir takım değişimler meydana geldiyse bunların tetiklemesinden dolayı sizinle uyumlanamadığını, e, fakat bu konuyla alakalı bir başarı istediğini söylüyor. Evet, burada bir barışma gelebilir, bir zeytin dalı gelebilir. Size daha fazla uyumlanmak e, niyeti gelebilir ve burada bir yolculuğu da verdi. Yani birlikte keyifli zamanlar da e, geçirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kişi size ayak uyduramadığının farkında. E, belki aranızda bir takım farklılıklar var. Bundan dolayı bir uyum sağlamama durumu olmuş olabilir. Kişinin güncelinden ya da hayatındaki değişimlerden olmuş olabilir ama ne olursa olsun kişi e, size gereken değeri veremediğini, yeterince sahiplenmediğinin farkında ve bunun pişmanlığını yoğun bir şekilde yaşıyor diyebilirim. Ve arkadaşlar kılıç üçlüsüyle siz bu kişiyle ayrıldıysanız eğer ya da aranızda şu an kötü giden bir ilişki varsa, gerginlik varsa ya da üçüncü kişiler girdiyse bir kısmı için doğum ve kupa şövalyesi kartlarıyla birlikte kişi size güzel bir adım atmak istiyor. Sizi gerçekten farklı bir evreye taşıyacak bir adım olabilir. Hiç başlamamış bir ilişki ise başlayan bir ilişki olabilir ama burada romantizmin ön planda olduğu, kişinin kendi yaratıcılığını kullandığı, E, güzellik öğesiyle de böyle harmanlanan e, bir takım jestler, bir takım hediyeler e, olabilir. Güzel bir adımla size gelip bu ayrılığı ortadan kaldırmak istiyor ya da bu kalp kırıklığını ortadan kaldırıp aslında yepyeni bir sayfa, yepyeni bir doğum istiyor sizinle arkadaşlar. Ve e, bir kısmı bazı şeyleri araç olarak kullanabilir. İşte arkadaşları vesile olarak kullanabilir. Aynı yerde çalışıyorsanız onlarla haber yollayabilir. E, ya da ortak ilgi alanlarınız varsa bunlarla e, size e, bir takım mesajlar vermeye çalışabilir arkadaşlar. Yani bir şeyleri araç olarak kullanacak ilk etapta anladığım kadarıyla. Ve aranızdaki ilişkinin değişip dönüşmesini istiyor bu kişi. Belirsizlik varsa arkadaşlar bu belirsizliği ortadan kaldırmak istiyor. Ee, ve e, sizi kaybettiyse burada tekrar bir kazanma niyeti söz konusu. Çünkü e, aslında sizin tarafınızdan çok onore edilen biri olduğunu, sizin ona her anlamda destek olan biri olduğunuzu söylüyor. Ve bu manada e, dediğim gibi e, bir kısmı arkadaşlarını kullanabilir e, haber yollama babında, bir kısmı aileden destek alabilir e, ya da işte kendi yaratıcılığıyla ortaya koyduğu bir hediye, bir yazı bir not, hani bu tarz şeylerle de bir gönül alma, bir geri döndürme, kaybettiği insanı geri kazanma gibi bir niyeti var gibi gözüküyor. Ve arkadaşlar bu kişi bazı konularda çok hızlı ve aceleci davranmış olabilir. Bazı konularda çok öfkeli davranmış olabilir. En çok düşündüğü konulardan biri de bu aslında. Ve bir kısmı için de şunu düşünüyor. E, maceracı yönü. Yani belki de tek kişiye bağlanamayan yönü. Bunları düşünüyor. Ve dolayısıyla bu konularla ilgili kendini aşmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Çok hızlı ve aceleciyse, çok öfkeliyse bunu biraz yatıştırmak. E, eğer yaşam tarzı değiştiyse bu insanın, e, bu yaşam tarzına adapte olmak, sizi oraya adapte etmek, yani birlikte ortak bir alan belki kazanmanız ve daha sabit enerjilere gelmek, daha stabil enerjilere gelmek niyeti var. Yıldız kartını da verdi çünkü gerçekten sizi onun şansı gibi görüyor. Dolayısıyla da hem madden hem manen dengelendiği biri olarak görüyor. O yüzden de diyor ki öfkelenmeden bir şeyleri dengeye koymak istiyorum ve korkusuz bir şekilde ve belki de kaybettiğimiz o neşeyi, enerjiyi tekrar yerine koyarak taze fikirlerle heyecanlı bir ilişki yaşamak istiyorum onunla diyor. Hatta bazı maceralara kendini açmak istiyor, sizinle yaşayacağı yeni deneyimlere. Bunu da söylüyor. Ve anlık enerjilerde arkadaşlar bu kişi sizi takip ediyor. Ee, yakın oturuyorsanız oradan takip ediyor olabilir, sosyal medyadan takip ediyor olabilir. Yani e, nereden imkanı varsa e, sizi takip ediyor ama bir o kadar da o da beni takip ediyor diyor. Yani burada karşılıklı birbirinize karşı ilginizin, alakanızın devam ettiğini, birbirinizi gözlemlemeye devam ettiğinizi söylüyor. Ve hem Kupa Prensi hem de Tılsım Onlusu'yla birlikte arkadaşlar bu kişi aslında bir fırsat bekliyor. Bir fırsat bekliyor ki bu, bu fırsat bir anda bir tamamlanmaya dönüşsün. Ee, bu fırsatı yakaladığı anda arkadaşlar bu kişi bu ilişki için bir yenilenme süreci içine girecek anladığım kadarıyla. Umulmadık bir adımı olabilir, sürpriz bir adımı olabilir ve dolayısıyla da siz ilişkiniz için hiç beklemediğiniz bir çözüme ulaşabilirsiniz. Ee, belki de bitti dediği anda sürpriz bir çözümle, sürpriz bir davranış biçimiyle e, aslında yepyeni bir e, düzen e, oluşabilir. E, tılsım onlusunda sağlam temeller üzerine kurulan bir ilişki vardır. Aslında bu kişi böyle bir ilişki olduğunu düşünüyor olabilir sizinle. E, yani içi boş bir ilişki değil, içi boş bir ilişki değil, gerçekten sağlam temeli var e, diyor olabilir. Ya da bu tarz bir ilişki kurmak istiyor olabilir sizinle. Ama dediğim gibi bir fırsat bekliyor arkadaşlar ve bu fırsatla birlikte ilişkinizin gerçekten yenileneceğini, belki de bambaşka bir sürece gideceğinizi söylüyor. Çünkü her iki tarafında birbirine karşı ilgisinin, alakasının devam ettiğini, birbirini gözlemeye devam ettiğini söylüyor burada. Evet, cevaplar bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah sizler için faydalı olmuştur.
Rumi'den de iki tane cümle alalım. Evet, asılan adam acı merhamet içerdiği için bir hazinedir ve kılıçların içi olanı baki mutluluğun için sevin dedi. Evet, bu iki kartın kombinasyonu şunu söyler. Uzun süredir ertelenen durumlarınız varsa arkadaşlar, bu özel konular olabilir, bu işle ilgili mevzular olabilir. Ee, bu konularla ilgili güzel haberler alacaksınız. Gerçekten sizi sevindiren, e, mutlu eden haberler alacaksınız diyor. Ve aynı zamanda da tabii ki asılmış adam kartında bakış açısı değişikliği vardır. Ee, bazı konularla ilgili bakış açınızı değiştirirseniz ya da o bakış açınızı biraz daha genişletirseniz e, bu şekilde bir mutluluk tablosu içinde olabilirsiniz diyor bize Rumi. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.